Bir haftada sporsuz 4 kilo verdim. Senin iraden benden güçlüyse sen iştah kesici hiçbir şey kullanmadan da bunu yapabilirsin. Sonuç olarak yediklerim aynı. Sadece düşün, ben o kadar çok yiyordum ki bunu kontrol etmesi gereken bir şeye ihtiyacım vardı. Ve şimdi ondan bahsedeceğim. Hepinize merhaba, ben Songül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir haftalık sürecimi bitirdim ve diyetimin ikinci haftasına girmek üzereyim. Bu süreçte yaşadığım bir deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Ayrıca kendime de motivasyon olması açısından. Öncelikle bu bir tıbbi tavsiye vesaire değildir. Sadece benim kişisel deneyimlerimi içeriyor. Eğer siz de bu sürece başlamayı düşünüyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. O şekilde ilerlemeye lütfen çalışın. Önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben yıllardır kilo problemiyle yaşayan birisiyim zaten. Yani doğdum doğalı tontişim. Ailem de genel olarak kilolu. Ama ben hiç yüzlerin üzerine çıkmamıştım. Hep böyle 90'larda falan olan birisiydim. Ancak bu son 6-7 aydır tezde yazıyorum vesaire. Yani anlayamadım. Sürekli bir kilo almaya başladım. Sonra böyle ne kadar kilo aldım? Yüzlerin üzerine çıktım. Ben 107 kilo kadar, 109 kiloya kadar olmaya başladım. Yani herkes bana normalde şey diyordu. Hani böyle çok da kilo vermene gerek yok falan diyordu. Ancak ben gerçekten aşırı artık bana herkes şey demeye başladı böyle. Kilo versen de olur ve ben bu noktada çok böyle her gün, geçen videomda da bunu söyledim. Ben artık üzülmeye başladım. Çünkü ben üzüldüm yani neden ben bu kadar kilo aldım, yüzlerin üzerine çıktım diye. Bir baktım hastanede 109 kiloydım. Hemen ardından böyle 1-2 haftalık bir detokslar falan yapmıştım. 107'ye düşmüştüm. Ama 2-3 hafta kadar boyunca yapmıştım. Yani 2-3 hafta 2 kilo vermiştim. 107'ye düşmüştüm. Ve ben 107 kiloyken de farklı şeyler denemek için artık ne yapmalıyım diye doktora falan gitmiştim. Bu arada benim hayatımın bu evresine kadar yapmadığım diyet kalmadı. Ketojenikmiş, aralıklı oruçmuş. Aralıklı oruç biraz işe yaramıştı açıkçası. Şu anda da biraz hala yapıyorum. Yani su diyetini bile 1-2 günlük yaptım. Her seferinde birkaç kilo verdim. 3-5 kilo verdim. Üniversiteye gideceğim zaman bundan yıllar önce yine bir 10-15 kilo vermiştim. 80 kilolara falan inmiştim. Sonra tekrar aldım. Yani ben sürekli verip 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 alıyorum. Aynı döngüye zaten giriyorum. Bir bakıyorum yine mutfağa gidiyorum. Yine bir şeyler yiyorum ve bitmiyor. Yani gerçekten bitmiyor. Bu güdüsel bir şey sanırım. Bir lokmadan ne olacak diye atıyorsun ağzına. Bir bakıyorum börekle ben yemişim de yemişim, yemişim de yemişim. Sürekli de yiyorum. Yani üzücü bir şey ve ben genç bir insanım. Yaşlı bir insan olsam da yani kilo iyi bir şey değil benim nazarımda.
Ben de bu işi çözmek için doktora gitmiştim. Aklımda benim mide ameliyatı vardı. <laughs> Mide ameliyatı vardı ama bunu tam da cesaret edemedim. Aslında iyi de oldu. Doktor bana farklı yöntemlerden bahsetti ama ben hiç umursamadım. Sonra o gün çıkışta da bir arkadaşla tanıştım. O da bana farklı bir yöntemden bahsetti. Onu da umursamadım aslında ama sonra internetten bir bakayım hadi dedim ve baktım. Bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şu çok önemli. Benim iradem yok. Ben iradesiz bir insanım. Yani iradem olsun istiyorum. Beynimi kandırmak istiyorum. İradem var demek istiyorum. Ancak yok. Yani yapamıyorum. Ve sürekli sürekli iradem olmadığı için de diyete başlasam da devamı gelmiyor. Siz diyorsanız ki ben iradeli bir insanım. Ben bunu her şekilde yapabilirim. Benim başka bir desteğe ihtiyacım yok. Sadece diyetisyen o bu şu bana yeterli diyorsanız bence bunu kullanmanıza gerek yok. Zaten kullanmayın doktor kontrolü olmadan. Ben doktorum kontrolüyle başladım. Ama benim iradem güçlü olmadığı için ben iştahımı kesen bir şeye ihtiyaç vardı benim. Sonuç olarak benim ekstra yağımı yakmıyor. Siz bunu kullansanız da kullanmasanız da benim yaptıklarımı yaparsanız muhtemelen ayda bir 2 kilonuz, 1 kilonuz, 3 kilonuz, bir haftada özür dilerim. Bir haftada 2 kilonuz, 3 kilonuz, belki 4 kilonuz gidebilir. Ödeminiz falan varsa. Ödeminiz olmasa 2 kilonuz en azından gidecektir. Ama bu benim iştahımı kestiği için benim yapamadığım şeyi, yani sizlerin iradeniz varsa zaten yapabileceğiniz şeyi size yaptırmış oluyorum. Benim iradem yok. Maalesef bunu artık kabul etmek zorundayım. Kaç yaşıma geldim ve yapamadım. Hiçbir zaman ben o çıtı pıtı kızlar gibi olamadım. Çıtı pıtı olmak gibi bir derdim de yok. Ben iri yarılığı da seviyorum. Ama bu kadar da değil yani böyle yüzleri aşmak da istemezdim açıkçası. Ama belki de bu da şunda nasip oldu bana. Yüzleri aştım ve ben bu sayede de diyete girme kararını aldım. Yani bu diyete girmek değil de sağlıklı yaşam kararını da aldım. Endokrinoloji bölümüne gittim ve orada artık zayıflamak istediğimi, hormonal tedaviler vesaire vesaire için her şeyi denemeye hazır olduğumu söyledim. Bu süreçte de Mounjaro'ya başladım. Bu bir ilaç ama enjekte edilerek verilen bir ilaç ve iştah kesiyormuş. Başta ben çok korkmuştum ama sonra da baktığımda böyle yurt dışında falan da çok yaygın olduğunu fark ettim. Bu nedenle de bu başlama sürecimle ilgili de ayrıca zaten anlatacağım. Bir şekilde başladım ve şu anda bir haftam bitti. Mutluyum. Şimdi ben ilk gün iğnemi vurulmuştum. Göbeğimden yapmıştım bir hafta kadar önce. O günü zaten başka bir videomda anlatmıştım. İlk gün bir şey olmamıştı. Her şey yolunda gitmişti. İkinci gün sabah kalktığımda böyle fark ettim ki böyle çok canım kahvaltı falan istemedi açıkçası. Ama yine de bir şeyler yedim. Çünkü o kültüre bağlı bir şey, artık yemek zorunda gibi hissediyorsunuz. Biraz baş ağrım oldu üçüncü gün fazlasıyla benim. Onu söyleyebilirim size. Dördüncü güne geldiğimde midem Çok daha böyle yavaş çalışıyor gibi hissettim açıkçası. Biraz yeme isteğim biraz daha azaldı. Ama ben yine de böyle çok video falan izledim. Mesela başka arkadaşlardan vesaire. Onlar da böyle şey oluyordu sanki. Böyle ya sanki hiç böyle canları bir şey istemiyor gibiydi. Ben de o kadar da olmadı açıkçası. Ben onu hala bir şaşkınım. Bakın bir hafta geçti. Hala biraz şaşkınım. Çünkü bende hiç o kadar da istememezlik olmadı. Ama birçok kişi de olmuş diyorlar. Belki işte kişiden kişiye bir farklılık gösteriyor olabilir. Ama sonucu zaten çok güzel oldu ve ben bir haftada 4 kilo verdim. İlaçtan bahsedeyim. Bu enjekte edilen bir ilaç. Tirzepatid isimli bir madde içeriyor. İnsülin direnciniz varsa, yani mesela canınız çikolata falan çekiyorsa, benim sürekli çekiyor. Börekler, çörekler, çikolatalar, her şey. Bunları düzenliyor. Böylece de iştah kontrolünüzü sağlıyor. Sizin mekanizmanızı aktive ediyor bu ilaç. Ama önemli bir şey de söyleyeyim. Ya bu ilaç ekstra yağ falan yakmıyor. Şimdi bu öyle bir şey düşünmeyin. Bilmiyorum, araştırmalarda bu belki gelecekte görülürse bunu bilemem ama şu anda araştırdığım kadarıyla böyle bir özelliği zaten yok. Ayrıca bu onaylı bir ilaç zaten. Yurt dışında da ve yurt içinde de. Eğer dediğim gibi bakın iradenize güveniyorsanız ilaçsız da bir haftada 4 kilo verebilirsiniz zaten ama güvenmiyorsanız bu da bir alternatif. Mounjaro aslında diyabet için geliştirilmiş bir enjeksiyon ama kilo yönetiminde de etkili olduğu görüldüğü için sanırım Ozempic ve Saxenda mı ondan daha sonraki dönemlerde bu çıkıyor. Hep benzer tür ilaçlar zaten. Vücutta iştahı azalttığı ve mide boşalmasını yavaşlattığı bir etki mekanizması var. Bunu fark ediyorlar. Böylelikle de artık ya bu endokrinoloji bölümünde de onların kontrolünde tabii kullanılması daha sağlıklı bir şekilde yayılmaya başlıyor. Özellikle USA'de, yani Amerika'da vesaire. Sonra şimdi de Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladı. Ben bunu ilk kullananı değilim bence. Çünkü değilim. Neden değilim? Çünkü bunu daha önceden kullananlar olmuş. Ben o yüzden hani başta bir denek gibi kendim kullanmayayım istiyordum ama baktım ki zaten bir 8-10 yıldır aslında dünyada var olan bir ilaç olduğu için ben biraz tereddüt etmedim ya. Yani etmedim ve başladım. Çünkü ben artık bunu vermek istiyorum. Büyük fark gerçekten yemek düşünmemeye başlamam oldu benim bu süreçte, bu bir haftalık sürecimde. Haftada 4 kilo verebileceğimi düşünmüyordum. Hatta belki diyordum 2 kilo, 1 kilo falan gider. Ama galiba ödemlerden falan da gittiği için 4 kilom tam olarak gitmiş. Ben bunu yapamazdım. Yani gerçekten ya bu çok üzücü bir şey ama insan bunu kendi kendine yapamıyor. Bazıları dışarıdan şunu diyor ya, bunu kimse anlamıyor mesela. Yok sen yaparsın, iştahını kontrol et, yeme ama bu böyle olmuyor. Biz bunu kontrol edemiyoruz. Bakın tontiş arkadaşlarım vardır ve onlar belki kontrol edebiliyorlar. Ancak biz kontrol edemiyoruz. Ben kontrol edemiyorum. Bu yüzden de kilo alıyorum. Bakın 107-109'lara çıkmışım. Yani boyum 1.70 benim. Genel olarak ben böyle 90'larda falandım. Tamam, o zaman çok da kötü durmuyordum. Ama şu anda aşırı kötü duruyor. Yani çok fazla aldım. Kötü de demek istemiyorum ama Benle uyuşmuyor. Çok fazla geliyor bu bana. Ve ben de çok rahatsız oldum. Hani ne yapacağımı şaşırdım ve en sonunda bu yola başvurdum. Gayet de mutluyum. Şu anda çok mutluyum. Birinci haftam bitti. Ve 4 kilo verdim. Bunu ben gerçekten bakın kendi başıma yapamıyordum. Bir ayda falan 4 kilo verebiliyordum kendi başıma. Ama bunu ilaç sayesinde bir hafta gibi kısa bir sürede verdim. Beslenmemi tamamen asla kesmedim. Beslenmeme devam ettim. Ama yani nasıl oldu? Bazıları böyle bir iki kaşık alıp bırakıyorsun diyordu. Ben de o değil. Ben devam ettim, aldım. Ama ben eskiden demek ki çok yiyormuşum ki bu beni yarı yarıya kadar kesti bir hafta boyunca. Ben yarı yarıya kadar az yedim. Bayağı da az yemiş oldum. Çok mutluyum. Bir şey çekti mesela canım. Çok da çekmiyordu ama mesela bir şey yeme ihtiyacım gelecek ya benim gün içerisinde 3 kere 4 kere bir şeyler atıyorum ağzıma sonuç olarak. Hep protein yemeye çalıştım. Buna dikkat edin. Bundan korkmayın çünkü zaten ilaç bunu sağlıyor. Yani o çikolatayı, şeker ihtiyacınızı kesiyor zaten. Ve ben bu sayede bu çikolatalara, şekerlere yaklaşmadım bir şekilde. Sadece bir geçtim proteinli şeyler aldım mesela. Sebzeler aldım. Onlardan yemeye çalıştım. O da varsa işte evde. Bazen ama ilk 2 gün karbonhidrat da yedim. Onu da yiyebilirsiniz. Hiç problem yok. Haftanın sonunda da tartıya çıktığımda tam 4 kilo fark verdim. Yani 107'lerden 102,75'e falan düşmüştüm. 102,75'im şu anda. Bakalım bir hafta sonra sonuç ne olacak? Çok merak ediyorum. Ya benim hedefim böyle bir 80'lere falan inmek. Pek zayıflı düşünmüyorum ama belki de tutturamam. Böyle devam etmek isterim. Onu da göreceğiz. Diyorum yüzümden dışımdan mı gitti? Çünkü böyle sonki bacaklarımdan falan çok gitmedi gibi ama tam ben de bilmiyorum. Bakalım bunu zamanla göreceğiz. İştahımı kontrol edememenin vermiş olduğu üzüntüyü yaşadım biraz da. Demek ki bizler iştahımızı kontrol edemiyoruz ve bu yüzden hastalanıp bu yüzden kilo alıyoruz. Biz bu yüzden yani obeziteyi gerçekten insanlar bunu böyle tercihmiş gibi, yemeği tercih ediyormuşuz gibi görüyorlar ya, bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Biz hastayız ve yiyoruz. Yani birisi başka bir hasta olduğunda siz onu durdurabiliyor musunuz? Durduramıyorsunuz. O bir hastalık, adamı, kadın onu yaşıyor. Biz de buyuz. Biz de hastayız ve bunu yaşıyoruz. Biz şişmanız ve yaşıyoruz. Şu anda da şişmanım ve yaşıyorum. Büyük ablamla birlikte 0,5 miligramlık olan Mounjaro'yu aldık. 2,5, ben 0,25 de o aldı. Yani yarım dozla başladık. Bu doz yarım değil de aslında hani böyle başlamamız gereken doz vücudumuzu alıştırmamız için ama gayet etkili oldu. Zaten ilk gün farkındaysanız ben sürekli börek falan yediğimden bahsetmiştim. Herhalde ben de ilk gün pek etki yapmadı. İlk 3 gün gerçekten benim için ilginçti. Açlık hissim yavaş yavaş gitmeye başladı. Ama yine de ben o izlediğim videolarda arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla Böyle tıkanan kişilerden hiçbir zaman olmadım ve olamadım. Hala da olamadım. Yani bu artık kaçıncı günüm oluyor. İkinci haftama giriyorum ama hala olamadım. Ben 3, 4, 5 dilim pizza yiyebiliyorsam, belki 2 hamburgeri gömebiliyorsam bununla birlikte yapamadım. Yani devamı gelmedi ve neden bilmiyorum, sürekli proteinli şeylere yöneldim. Çünkü belki de o beynimde oluşturdu bunu benim. Hani böyle ona yönelmek istedim. Sağlıklı seçim yapabildim artık ben. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ben hiç mi karbonhidrat yemedim? Yedim. Ama önceliğimi canım çektiğinde hep yumurtadan, yoğurttan, tavuktan, işte ton balığı gibi şeylere yaklaştırdım. Ayrıca zaten ben bunların hepsini, yediğim şeylerin hepsini tek tek yazdım. Bunu ayrıca paylaşacağım neler yediğimle ilgili tüm günlerde. Bu ilk 7 günümü direkt sizle paylaşacağım kaç kalori aldığımı da ve buna rağmen nasıl 4 kilo verdiğimi ben de anlamadım. Aslında ben her gün 1200-1300 kalori falan aldım. Bazen 1400. Neredeyse her gün aldım. Ve arkadaşlar ben her sabah limonlu su içmeye özen gösterdim. Her sabah olmasa da 2 günde bir belki limonlu su içtim. Maydanozu, yeşil elmayı, salatalığı karıştırıp bir detoks hazırladım. Bu da gerçekten vücudumu arındırdı benim bayağı bir. Böyle hatta bu sivilcem falan var benim aslında ama onlar falan da gitmeye başladı. O çok iyi oldu. Yani şu anda gitti mesela, onların etkisi birkaç gün sonra oluyorsa bayağı da gitti, faydalı oldu. Cildim parladı gerçekten de. Böyle hani o eskiden aklıma geliyordu ya mesela bir çikolata sipariş etsem, ben gerçekten her akşam eve bir şeyler sipariş ederim. Ama artık etmiyorum. Bu çok ilginç. Yani ben gerçekten çok şaşırıyorum. Bu süreçte bakalım o istediğim kiloya yani inecek miyim, yoksa ben yine bir 90'larda kalıp yine mi bırakacağım? Buna çok üzülürüm. Lütfen motive edelim birbirimizi ve lütfen ilerleyelim. Yani ya bu sadece şu an 4 kilo vermiş olmam bile beni o kadar mutlu ediyor ki. Yani inşallah Allah'ım sizler de yaşarsınız arkadaşlar. Yani istiyorsanız, kaç kilo vermek istiyorsanız, vermek istemiyorsanız da bunu yine siz biliyorsunuz. Nasıl mutluysanız bunu yapın ama kilo vermek de çok güzel. Bunu da hani size yönlendirmek isterim. Bence denemek istiyorsanız bunu yapın. Dediğim gibi bunu ilaçsız da yapabilirsiniz. Ama gerçekten yapamadığınıza inanıyorsanız, yani yapamadığınızı artık fark ettiyseniz, son noktadaysanız gidin doktorunuzla görüşün. <clears throat> Ya benim işlerimi kontrol eden bir mekanizma vardı ve bu benim kolaylaştırdı işimi. Ve bir haftada 4 kilom gitti. Arkadaşlar bu arada ben YouTuber değilim. Yani video çekmeyi çok bilmiyorum. Ne konuşulur bilmiyorum. Şu anda sadece kafama göre evde sohbet ediyormuşum gibi konuşuyorum. Yani özür dilerim. Ne diyeceğimi de tam bilmiyorum. Sadece ben duygularımı paylaşmak istiyorum samimi bir şekilde. O yüzden bazen kesintiler olabiliyor. Belki saçmalıyorum. Hiçbir şey bilmiyorum ama hep sadece söylemek istiyorum. Bakalım. Ya ben bir şeylerin değişeceğine eminim. Belki bu tontik yüzüm, tontik kollarım siz beni izlerken zaman zaman değişecek ve en sonunda ben incecik olmasam da sağlıklı bir vücudum olacak ve biz bunu birlikte göreceğiz. İnşallah bakalım. Ve biz ablamla kalemi biraz böyle böyle kullandık. İlk birkaç saat hiçbir şey hissetmedim. Bir 8. saat şuramda bir hafif bir ağrı oldu. Ablamın da oldu. Büyük ablam. Zaten onunla da video çekeriz büyük ablamla.
O da kilolu. Biz ailecek zaten genelde kadınlar biraz tontişiz. Yeme kültürümüzle alakalı bir şey. Biraz korktum açıkçası. İğneden korkuyorum. Göbüşümden vuruldum. Sağ göbüşümden vuruldum. Haftaya sol göbüşümden vurulmayı planlıyorum. Sonra kollarımdan falan vurulmayı planlıyorum. Bakalım. İlk birkaç saat böyle pek bir şey hissetmedim dediğim gibi. Hatta ben o kadar tontişim ki, o kadar obezim ki iğneyi vurulduktan sonra bir şey yiyemeyeceğim korkusuyla geçtim, ne yaptım? Çantamda popkek vardı ve onu yedim. Ondan sonra hemen geçtim, dedim lütfen bir şeyler sipariş edelim ve bir şeyler daha yedim. Eve döndükten sonra, eve dönerken aslında ben doluydum. Eve döndükten sonra annem baktım börek yapmış ve börekten yedim. Ama akşamında sanırım yoğurtla biraz zencefil falan tarçın karıştırdım yedim. Bakın bu gerçekten etkili oluyor. Bunu arada bir yapın. Mutlaka yapmaya çalışın. İkinci gün yine sabah uyandım. Limonlu suyumu içtim sanırım yine. Kahvaltımı yine yaptım. Aslında yine o his gelmemişti. Hatta ortanca ablam bana şöyle biraz bakıyordu ve üzülüyordu. Hani yoksa bu da mı işe yaramayacak diye. Hatta açıkçası ben de öyleydim. Kendime yoksa bu da mı işe yaramayacak diye. Yani ben yine bir diyet yapamayacak mıyım? Herhalde ameliyat yolu gözüküyor diye biraz üzgündüm. Ama Allah'ıma çok şükür yaradı. Ben mide bulantısı da yaşamadım. Gün içinde arkadaşlar bol bol su içtim. Bol bol su içtim. Gerçekten 3 litre falan içmişimdir muhtemelen. Çünkü yani insan içiyor ya suyu. Nasıl oluyor bilmiyorum ama içiyorsun suyu. Ben sana suyu severim yani içiyorum sık sık. Yanına içine isterseniz tarçın atın, isterseniz zencefil atın, kuru veya yaş her fark etmiyor. Mutlaka bir şeyler atın. Peynirinizi yiyin. Protein ağırlıklı yiyin. Bakın bu çok önemli. Bu süreçte o ilacınız boşa gitmesin. Tamam mı? Kaç para veriyorsunuz yazık. O ilacı geçin şey yapın mutlaka. Sabah ilk uyandığınızda mesela ben Türk kahvesi, ben normal sabah ilk uyandığımda Türk kahvesi içerim, içmemeye çalıştım. Çünkü midem boş ya. Midem boş veya değil ama ilk kahveyle başlayıp da onun böyle indirgemeyeyim dedim onun faydasını. O yüzden şey yaptım. İlk uyandığımda falan sabah kalktım, limonlu su içtim. Ardından kahvaltı, ondan sonra Türk kahvemi falan içtim. Kahvenizi de için yani bunu da kesmeyin. Çünkü o da sonuç olarak sindiriminizi falan çalıştırıyor. Bir alerjiniz falan yoksa onu da için. Yani kan şekeri dengenizi bir kere %100 düzenleniyor. Yani zaten protein ağırlıklı yerseniz de ilaç kullanmasanız bile kan şekeri dengeniz gerçekten düzeliyor. Yani ilacı ister kullanın ister kullanmayın ama kan şekeri düzeninizin yani insülininizin düzenlenmesi için, belirli bir orana inmesi için artık sağlıkçılar bunu daha iyi biliyor. Siz biraz protein tüketmeye çalışın. Mesela işte yumurta alın, yoğurt, balık, somon diye. Somon her bütün o üçlü marketlerde satılıyor. Üç harfli marketlerin hepsinde var. Bakın çok da tadı da güzel. Alıyorum ben onu mesela içine patates falan atıyorum. Soğan atıyorum, biberiye koyuyorum falan, fırına atıyorum. Çok da uygun fiyatı. Bakın onu da alabilirsiniz. Ardından işte yoğurt bol bol alın. Bakın bunlar çok ucuz. Yumurta bol bol alın. Başka ne diyebilirim? Süt alın. Süt dokanıyorsa da süt ürünleri alın. Yani protein yemeye çalışın. Vegansanız, vejetaryensanız da mutlaka yani bakliyatlardan da protein kapabileceksiniz. Onlardan almaya çalışın. Biraz protein ağırlıklı o midemizi dolduracak şeylere alın ki ilacın da etkisi çoğalsın. İlacı kullanmıyorsan da ne çoğalsın?
Senin insülinin, yani o çikolata zaten neredeyse bütün obezlerde, bütün obezlerde var. O canının bir şey çekme isteği. O gitsin. Mesela o bir şey çekme isteğiniz gitsin. Yani siz eğer zaten geçip de protein yerseniz insülininizin, canınızın çikolata çekmemesi gibi bir şey olmama ihtimali olmayacak. Çünkü sürekli olarak canınız zaten o çikolatalardan falan uzaklaşmış olacak. Çünkü senin miden sağlıklı besleniyor ve 2-3 gün sonra bağırsağın her şeyin o sağlıklı yediğin şeylere göre düzenlenecek. Bu sefer de ne olacak? Hiçbir şey, başka bir şey canın çekmeyecek. Yani bunu yap. Gerçekten yap. İradesizsen tamam, benim gibi bir yöntem kullan. Doktoruna git, doktorun ne diyecekse onu kullan. Ama birazcık kendine güveniyorsan, ediyorsan başka yöntemlerle yapabilirsin. Bunu biliyoruz, tamam mı? Bakın bir haftada 4 diyorum ya. Bir haftada 4 kilo veriyorsun. Yani bu benim için, ben bunu bir ayda falan veriyordum ve ben buna çok üzülüyordum, anladın mı? Bir ay boyunca onu denemek, onunla uğraşmak beni çok yoruyordu. Şimdi 3. gün biraz başım ağrımıştı. Gerçekten çok felaket ağrıdı. Ben kahve içmediğim için olabilir. Benim nedense kahveden beni soğuttu. Ben kahve falan içmiyorum. Hiç içmek istemedim yani o birkaç gün ama sonra yine kendimi alıştırmaya çalıştım. Çünkü ben kahveyi seviyorum. Oturup kahve içmeyi severim. Bu benim güzel bir kültürümdür. Sırf o kültür hani bozulmasın diye devam ettirmek için kendimi resmen zorla alıştırdım bu sürece. Yani o yemek yeme fikri çok gelmiyor. Ben sürekli bu ilaçla ilgili şeyler izlediğim için yine aklıma yemekler geldi tabii. Dördüncü gün böyle baş ağrım falan, o baş ağrımdan sonra işte dediğim gibi sırt ağrım çok oldu. Ablamda da olmuş garip bir şekilde. Demek ki bu etkiler görülebiliyor. Bunlar görülürse lütfen korkmayın. Ama yine mide bulantı falan olmadı. Ben o gün işte sanırım brokoli, ya benim bu günler karışmış olabilir. Ben bunları attığımda zaten fark edeceksiniz. Yani günleri karıştırmış olabilirim ama zaten yediğim şeyler hep belli şeyler. Yine yoğurtlu karışımlardan falan yemiştim. Brokoli falan yedim galiba. Böyle güzel sağlıklı şeyler yedim. Beşinci gün artık yine benim enerjim vardı. Bakın enerjim hiç neden bilmiyorum düşmüyor. Gayet daha fazla enerjiyim hatta. Yine limonlu suyumu içtim. Detoks türü bir şey yaptım. Sabah ilk uyandığımda bazen yeşil elma yedim. Mesela bir iki kez yeşil çay içtim bu bir hafta içerisinde. Bir kez falan kiraz sapı çayı içtim. Salatalık bol bol tüketmeye çalıştım. Yeşillik tüketmeye çalıştım. Hiç mi ben zararlı bir şey yemedim? Yedim. Yani birkaç defa ekmeğe uzan değilim. Yani börek, çörek gibi şeyler maalesef yine yedim. Çörek yedim, börek yedim. Ama çok yemedim. Yani bir iki ısırık falandır. Zaten devamı gelmedi yani. Pek canım istemedi. Yani kendimi durdurabildim. Anlatabiliyor muyum? O irademi durdurabiliyor benim. Bunu yapabiliyor. Bu çok ilginç. Karnımdan çok zihnimi. Çünkü benim psikolojik bir açlığım var aslında. Ben küçüklüğümden beri evimin de en küçüğüyüm. O yüzden adım Songül. Hep beni çikolatayla, cipsle kandırdılar. Biz bayramlarda bile arkadaşlarımla hep böyle Cips partileri falan yapıyorduk yani. Cipsleri alıp yarıştırıyorduk. Çikolata sıralarına giriyorduk. Hep çikolatalar yiyorduk falan. Ya ben ne yaparsam kitap bile okusam yanına bir çikolata cips koyuyorum. Anladınız mı? Ben buyum. Hani bak bakın şunu da demiyorum. Aşırı mı yiyorum? Hayır, aşırı da yemiyorum. Ama zararlı şeyler yiyordum. Zararlı şeyleri benden uzaklaştırdı. Bu çok güzel oldu. Sonra 7. güne geldi. İşte benim tekrar iğne vurulma günüme geldi. Bir haftada ortalama geçti bu şekilde. Ne yediğimi tekrar dediğim gibi farklı bir video olarak atmak istiyorum. Bu süreçte ben hiç spor yapmadım arkadaşlar. Sadece dikkat bile etmedim aslında. Benim için farklı bir <laughs> mekanizma dikkat etti. Çok da güzel oldu. Bu arada ben bu videoları dediğim gibi ben çevreme hiç anlatmadım iğne kullandığımı. Anlatmadım çünkü ben onların şu an psikolojik olarak bana ne yapacaklarını, ne yapmayacaklarını bilmiyorum. Sonra ya buradan muhtemelen görürlerse görürler. Buraya atıyorum çünkü kendimin motive olmasını istiyorum bu videoların. En çok da bana motivasyon olsun istiyorum. O yüzden de ben bu videoları atıyorum. Atacağım da. Buradan görüyorsa arkadaşlarım lütfen bana söylemeyin. Lütfen arkadaşlar hiç kimse bana benim ilaç mı kullanıyormuşum, ne yapıyormuşum bunlardan bahsetmesin. Ben bir şekilde veriyormuşum gibi olsun. Zaten verdiğimi de düşünüyorum. Yani bana gelip de ilaç mı kullanıyorsun Songül falan demenize gerek yok. Veriyor yani ilaç kullanıyorum belki de. Kullanıyorum da zaten. Ama sizin bunu bana söylemenize gerek yok. Yani ben şu an kimse bilsin istemiyorum açıkçası. Ben kendi kendime bunu bir şekilde buradan görüyorlarsa görsünler. Ama şu anda kimseye diyette olduğumu da söylemiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bu değişimi ben de görsünler istiyorum onlar benden. Yani Mounjaro bende sadece bir ilaç değil aslında. Bana bir hatırlatma oldu. Yani ben irademi kaybetsem bile bana yeniden başlamanın mümkün olduğunu gösterdi. Yani eğer arkadaşlar kilo vermek istiyorsanız bana katılın lütfen. Her hafta burada birlikte ya bakalım nasıl gün gün verebiliyor muyuz? Ben çünkü gerçekten motive olmak istiyorum. Ve böyle ne kadar kilo verebileceğimi merak ediyorum. Artık kilolarımı vermek istiyorum. Kendimi ben hayatımda hiç zayıf görmedim. Bunu merak ediyorum. Nasıl olacağımı merak ediyorum. Ya siz de kendinizi merak etmiyor musunuz? Bambaşka şeylerde bilmiyorum ve bunları yapmalıyız. Ya bu hayata bir kere geliyorsun ve biraz da neler olacağını görmek istiyorum. Biraz daha farklı olmak istiyorum. Yani herkes o kadar, bazı arkadaşlarım o kadar güzel fizikleri var ki. Bakın benim de fiziğim güzel ama kilolusun ve bu sağlıksız bir şey. Ben kendimi iyi hissetmiyorum bu şekilde. Ya daha böyle hareketli ve coşkulu olabilmek istiyorum. Ha, böyle de hareketlisin ama kısıtlıyor. Mutlaka daha hafif bir insan benden daha büyük artıları var. Bu yüzden diyorum ya bunu birlikte verelim ve bana motivasyon verin. Lütfen kırıcı şeyler söylemeyin. Söylediğim, yaptığım şeyler vardır. Yanlış yazdığım bir şey vardır. Yanlış söylediğim bir şey vardır. Ya bilmiyorum, benim motivasyonum çok çabuk düşebilir yani. Lütfen söylemeyin. Lütfen. With Songül ne kadar verecek? Fat to fit olacağız. Umarım olacağım da zaten. Belki bu ilacı bırakınca bilmiyorum bambaşka bir boyuta gideceğim. Belki yine tekrar yiyeceğim, kilo alacağım. O yüzden şimdilik bırakmayı planlamıyorum. Ya o 4 kilo bile benim için o kadar büyük bir motivasyon oldu ki ben zaten bunu istiyordum. Hani hızlı birazcık kilo verip ardından tekrardan ya midem küçülsün bu benim de. Ben biraz midemi küçülsün, ben bundan sonrasını zaten kendim kontrol edebilirim diye düşünüyorum. Belki de yanılıyorum. Yanılmayacağım inşallah. Bu ilaçta da kilo veremeyen vardır bence. Yani genel olarak yok gibi görünüyor. Çünkü işi yapan aslında yine sizsiniz. Sen şimdi yani bir sürü açlık mekanizması var. Beyin var, karın var, o bu şu var. Sen birinden birini doyursan da birinden biri aç kalabiliyor. O yüzden yani bu en azından beynimi kontrol ettiği için ve beyin de ana merkez olduğu için daha artıdasın, tamam mı? Ama sen diyorsan ki benim iradem var. Bak dediğim gibi kullanmana gerek bile yok. Sonuç olarak biz bunun uzun vadede zararlarını da bilmiyoruz. Evet, kısa vadede hiçbir etkisi, yan etkisi yani kötü etkileri yok gibi görünüyor. Araştırıldığı kadarıyla, okuduğum ve izlediğim kadarıyla. Ama uzun vadesini bilemiyoruz. O yüzden eğer iradem var diyorsan sadece dediğim gibi şunlara dikkat et. Protein yemeye çalış. Hareket edebiliyorsan hareket et. Ben hiç hareket etmedim. Sadece kalori sınırlaması yaptım. Günlük 1200-1300'ü geçmemiş oldum bu ilaç sayesinde. Sen de geçme. 1200-1300'ü geçme. Geçmezsen ama bak ne diyorum, iradesi olmayan insana ben geçip sen de geçme, az ye falan demem. Çünkü bunun saçmalık olduğunu biliyorum. Bana yıllardır bunu diyorlar. Yeme Songül. Öyle değil. İşte yiyorsun. Kontrol edemiyorsun. Kontrol et, tamam mı? Kontrol edemiyorsan evet git ameliyatta ol, doktora da git, başka ilaç kullan, olmadı enjeksiyon kullan, her şey kullan. Ama kontrol edemiyorsan yap bunu. Ama mesela diyorsan ki ilaç kullanmayacağım, ben deneyeceğim, bu süreçte de varım. Bakın ben ne yediğimi zaten paylaşacağım. Siz bunu ilaçsız da yapabilirsiniz, ilaçlı da yapabilirsiniz. İlaçsız yapacaksanız da benim yediklerimin aynılarını yemeye çalışın ya da benzerlerini. Hani en azından kalori kısıtlama eşitliği falan olsun. Protein ağırlıklı beslenin. Verebileceğinizi zaten biliyorsunuz. Yani zaten vücuda bir şey girmezse o her şekilde verilecek. Ya verilecek yani. Belli bir mekanizma var bizim vücudumuza giriyor. Az girerse de vermek zorunda kalıyorsun. Tamam mı? Bu her türlü olacak. Dediğim gibi Mounjaro sihirli bir değnek mi? Benim için şu anda öyle. Çünkü benim iradem güçlendirdi. Disiplin verdi bana. Bakalım ikinci, üçüncü haftamda beni neler bekliyor. Umarım Allah'ım inşallah devam ederim ve veririm. Olmasını bilirseniz gerçekten işe yarar. Siz yine geçip de eğer, bir de şu çok önemli, eğer siz sağlıksız bir şekilde kilo verirseniz, yani bu ilacı kullanıp da bir yandan da şey yaparsanız böyle abuk subuk sürekli karbonhidrat tüketirseniz kaslarınız da çok fazla kayboluyormuş okuduğum kadarıyla, bu çok zararlı bir şey. Onu yapmayın. O yüzden ben sırf o korkudan dolayı sürekli proteinle beslendim. Lütfen onu yapmaya çalışın. Yani proteinle beslenmeye çalışın, olur mu? Bol bol proteinle beslenin. Zaten proteinle beslendiğinizde zaten kilo vereceksiniz. Herkese farklı olabilir. Bakalım sizler bu süreçte neler yaşayacaksınız. Sorunuz varsa sorun. Instagram üzerinden vesaire hepsini cevaplayabilirim. Anında cevaplarım. Çünkü ben tontişlerin ne yaşadığını sadece bizler biliriz.
Ve benim yani hayatımın hepsi böyle geçti. Belki birkaç yıl o da 80'lerde ya da 70'lerde falan geçmiştir. Bunun dışında ben hep kilolu bir insandım. Herkes beni tontiş yanaklı olarak, çok tatlı, çok güzel kız ama kilolu olarak bildi. Ama sosyal hayatımı etkilememesi için elimden geleni yaptım. Etkilemedi de çok şükür. Yine de etkilediğini biliyoruz. Bunu da farklı şeyde konuşuruz. Mutlaka etkiliyor. Bunu da biliyoruz. Ama şu anda bende bir umut var. Bu umutun kırılmasını istemiyorum. Ne olur saçmalıyorsam da bana kötü yorum yapmayın. Bunları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kendinize odaklanın. Bu hayatta sizden başka biri yok. Bu hayatta sizsiniz. Yani siz kendinizsiniz. Yani main karakter sensin. Lütfen kendine odaklan ve kendin yapmaya çalış. İlaçlı veya ilaçsız, ister yavaş ister hızlı. Zaten hızlı verirsen kiloyu. Şimdi mesela ben başka insanlar 6-7 kilo bile vermiş ilk haftada. Ben o kadar vermek istemiyorum. Çünkü ben her yerim sarksın falan istemem. Yavaş yavaş usul usul gidelim. Güzel olan ve sağlıklı bir şekilde vermek daha güzel. Böyle böyle yapalım. Ya bu kanalda ben bilmiyorum, kanalımda zayıflama üzerine odaklanmak istiyorum şimdilik. Biraz da böyle gerçek deneyimlerimi, denediğim şeylerden falan bahsetmek istiyorum. Motivasyon bulun diye tontiş olarak herkes. Böyle her hafta birkaç video atacağım mutlaka günlük. Belki de günlük atarım hatta. 2-3 günde bir mutlaka atarım. Çünkü ben sizlerin ne yediğimi falan hepsini görün istiyorum. Sen de mutlaka dediğim gibi su içmeyi arttır. Şekeri bırakmaya çalış. Bak şeker çok önemli. Gerçekten şekeri bırakmaya çalış. Çünkü şekeri yedikçe o kadar enteresan bir şey ki seni yedirtmeye çalıştırıyor. Ya ben mesela geçiyorum San Sebastian sipariş ediyorum. Ertesi gün canım cheesecake çekebiliyor, anladın mı? Hatta birkaç saat sonra öyle bir şey bu. Yani çok ilginç bir şey. Ama protein yediğimde birkaç saat sonra bende bir tokluk oluyor. Ama tatlı yediğimde bu olmuyor. O yüzden bunu yapmayın arkadaşlar. Asla ve asla yemeyin. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ben bütün güncellemelerimi, böyle bütün her şeyimi burada güncelleyerek paylaşmaya devam edeceğim. Yine de vereceğim kilomu. Buna da emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ya ben bu kiloyu vereceğim. Buna emin olun.